فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer bir soru da Avrupa'dan bir kardeşten gelmiş. Oldukça uzun bir soru. Ben toparlamaya çalışacağım inşallah. Şu şekilde bir soru yöneltmek istemiş. Demiş ki internette ve kitaplarından bazı kendi alanlarında uzman olduğunu düşündüğüm Eşari ve Maturidiler var diyor. Diyor bunlar evet bizim akidemizden değil ama mesela hadis alanında iyi görünüyorlar. Ben takip ediyorum. Ama günümüzdeki diyor bazı kendini selefe nispet etmiş gruplardaki arkadaşlar ya da hocalar benim bu görüşümü, fikrimi ya da bu fiilimi gördükleri zaman bana da işte bidatçı, hurafeci, işte bunlarda şirk var, küfür var vesaire, bunlardan uzak durun, hiçbir şekilde ilim alınmaz gibi çok sert sözler söylüyorlar diyor bana ve onlara. Ama biz aynı zamanda İbn Hacer ve İmam Nevevi gibi kişileri de okuyoruz diyor. Yani eğer onlar diyor bu devirde yaşasaydı biz İmam Nevevi'den istifade etmeyecek miydik gibi bir soru soruyor. Daha sonra da şunu sormuş. Pek çok hocadan ilim talep ettiğinizi duydum derslerinizde diyor. Sizin hiç geçmişinizde Eşari ve Maturidi olup ilminden istifade ettiğiniz kişiler oldu mu diye bir soru yöneltmiş.
Şimdi biz önce o selefi geçinenler, yani biraz daha ağır olsun, selefi müsveddeleri, onuyla kendilerini yer yapmak istiyorlar. Selefin adını kirletiyorlar. Bunları deriz Allah'ı ıslah etsin. Allah bunları önce ıslah etsin, sonra hidayet versin. Doğru yolu göstersin. Selef dedikleri alimlere uymayı onlara nasip eylesin. Arkadaşlar bakın. Selef mümindir. Sahabanın uzantısıdır. Sahabanın uzantısı nedir? Hakiki ehli cennet adaylarıdırlar. Bunlar da nedir? Bunlar da Allah Teala diyor ki müminler, hakiki müminler sözleri duyandalar en güzelini alırlar. Ayette bunu diyor. Hakiki mümin budur arkadaşlar. Hakiki mümin bal arısıdır. Bal arısı mekanizması var. Ölçüsü var. Dolaşır. Hedefi sermaye arasın. Hedefi maddesini arasın, bal yapsın. Kendine faydası, toplumuna fayda olsun. Ne yapar? Bütün çiçekleri dolaşır. Bir çiçekte bir vurgu var ise gelir onu alır, bütün çiçeği terk eder gider. Yani her güzelden güzelini seçer, kötüsünü bırakır. Bir mümin bal arısıdır arkadaşlar. Ölçü elinde olduktan sonra bir mümin bütün alimden ilim alır. Bunun da en örneği her zaman söylüyoruz İmam Zehebi'dir. İmam Zehebi alimleri öyle anlatıyor ki, dersin bu hangi selef evliyaullah, he? Sahabe uzantısıdır. Sonra diyor bu mutezilidir.
Ama hakkını veriyor. Belagatta alimidir, ahlakta güzelidir, filan idir ama diyordu bu itizal vardır bunda. Yani itizale bulaşma vardır. Yani kafası karışmıştır. Bu şeylerden diyor. Anlatabildim mi? Ama hemen bu itizale katılmış diye silip atmıyordu. Allah Teala burada bir kaide koymuş bizde. Ne diyor? وَلَا يَجْرَمَنَّكُمْ شَنَآنِ قَوْمٍ عَلَى أَنْ لَا تَعْدِلُوا. Bir kavm sana, bir insan sana zulmetti, o zulümden dolayı adaletsizlik yapmayacaksın. فَعْدِلُوا أَقْرَبُ اِلَى التَّقْوَى. Adaletli olun çünkü takva budur diyor. Biz adaletli olacağız. Eydir bugün de hangi alim bir hatayla suçlanmamıştır? Desem filan filan hop deriz sen yanlış konuştun. Ona meleklik iddia etti. Sahabeler hata yaptılar. O alim sahabeden fazla mı? Sahabeler öyle hata yaptılar ki ümmete mal oldu hatalar. Bugüne kadar o hatanın faturasını biz ödüyoruz. İhtilaflar var. Bak ümmete mal oldu. 5 sene, 4 sene cihad iptal oldu. İslam yayılmadı. Sahabe hatasıdır. Hatasız kul olmaz. Hatasız alim olmaz. Hangi alim alsan hatası var. Onun için sen bir pembe tablo çizmişsin zihninde, ben bu yola uyuyorum. Böyle bir yol yoktur kardeş. Sahabeler birbirleriyle kıran kırana ilmi savaşlar yaptılar. İtikadi savaşlar oldu aralarında. Hazreti Ayşe ile İbn Abbas'ın arasında birbirlerini hatta ağır laf söylediler. Ne için? İbn Abbas dedi Resulullah Rabbil Alemini gördü Miraç'ta. Hazreti Ayşe dedi görmedi. O cahildir dedi. Anlatabildim mi? Bak bu kadar ağır kullandılar. Abdullah İbni Mübarek kimdir? Tabi'i imamıdır. Abdullah İbni Mübarek bir mücahittir. Ha? Bir elinde Kur'an, bir elinde kılınç. Hayatı cihatta geçti. İlimde geçti. Ebu Hanife'yi de çok severdir. Mekke'de birleştiler. Namaz kılıyorlar. Sünnet namazı yani. Yan yana. Abdullah İbni Mübarek her rükûa giderken kalkarken elini kaldırıyor. Ebu Hanife kaldırmıyor. Şu anda da Hanefi mezhebinde yoktur. Sadece bir sefer kaldırır. O her gidende kalkanda, ikiden üçe kalkanda elini kaldırıyor. Ne dedi ona? Hey Abdullah dedi, bakın namazda uçuyordu. Uçuyordun. Alay ediyor onunla Ebu Hanife. Ama bu alay babından değil. Birbirlerine espri yapıyorlar.
O ne diyor? Abdullah bin Mübarek de imamdır ama Ebu Hanife daha büyük imamdır ondan. Edebini biliyor. Demiyor ya o imam ne diyorsun ya sünnetten alay mı ediyorsun? Ha yakaladım vurayım. Hayır. Ya diyor ya imam diyor sen namaza başlarken uçtun ben de devam ediyorum. Anlatabildim? Bak terbiye aralarında. Demedi sen sünnete muhalef olduğu dedi. Yoktur bir imam hatası olmaz. Ki üç mezhepte el kaldırmak şarttır. Olmazsa olmaz sünnetlerdendir. Ama Ebu Hanife bu konuda tek kalmış. Budur bu Ebu Hanife bu konuda hata yapmış. Bu işlerde Ebu Hanife'yi silip atalım. Ki bunlar silip atıyorlar. Ehli ray. Ya ne ehli rayı? Sen şimdi ehli ray nedir sen bilir misin? Bir tane ben buradan ilan ediyorum. Bir tane fakih olamaz İlla ki Hanefi fıkhına göz atsın okusun. Ben ne kadar Hanbeli fıkhını okusam, ne kadar Şafii fıkhına baksam, Maliki fıkhını okusam, melekem özellikle güncel meselelerde zayıf kalır. Ben buradan bunu iddia ediyorum. Kendime göre iddia ediyorum. Evet, bazı alim benim almaz sözümü. Ben 25 sene önceye kadar iddia ederdim fıkh anlarım. Ama ne zaman 25 sene önce Hanefi fıkhına bakmaya kalktım, he? O zaman anladım ki ben fıkıhta çok zayıfıymış. Özellikle Kasani'nin kitabını okudum ilki. Ondan önce ihtiyar mihtiyar okumuşuz. Ama Hanefiler acayip bir fıkıhları var. Adamların beyinleri çok ileri görüyor. Güncel meselelerde bazı ki o zaman tenkit olunmuşlar. Evet. İçtihadı bırakmışlar. Sansak öyle olsa ne olur? Hatta bazı alimler bunlara ara'eytüyyun demiş. Ara'eyte lev kâne keza. Bir ihtimal veriyorlar. Mesela böyle olsa ne olur? Mesela bazı meseleleri demişler, hüküm vermişler. Şu anda bizim faydalanırız oradan. Mesela bir tane diyorsan salangıcın üzerinde namaz kılsan ne tarafa kılarsın? Nasıl rükû yaparsın, sücud yaparsın? Bunun üzerine fıkıh üretmişler. Kim salangıcın üzerine? Ama bir gün uçakta salangıç gibidir. Kıyas edersin. Cemide aynendir. Bunun gibi bir sürü şeyler var. Onun için biz baralısıyız. Her yerden güzel şey alırız, ilmi alırız, mükellefiz. Topluma ne vermekle? Bal vermekle. Bal arısı yoruluyor.
He? Önce arı oluyor. Neyle bal arısı oldu? He? Yetişiyor. Yetişiyor. Bir mümin de kendini yetiştirir. Elinde kriterleri tutar, bal arısı olur. Ondan sonra gider ümmetine fayda için bal toplar. Getirir ümmetine bal verir. Biz özellikle davetçiler, her Müslüman güzel sözü alimden, her alimden alır. Hatta alimler diyorlar şeytandan ilim alınabilir. Engel yoktur. He? Çünkü hak nereden gelse alırsın onu. El hakku ahakku en yutteba. Hak haktır, hakka ittiba etmek. Şeytandan gelse benim ne suçum var? Bu da Ebu Hureyre meselesinde radıyallahu anh. Şeytan gece geliyor, Ebu Hureyre sadaka hurmasından camide çalıyor. Ebu Hureyre bekçi koymuş Resulullah ona. Ebu Hureyre yakalıyor şeytanı. Adam kılıfında gelmiş. Ya diyor seni <laughs> bağlayacağım, Resulullah'a teslim edeceğim. Ya diyor yetme beni. Ha? Bir daha gelmem. Üçüncü Resulullah sabah kalkıyor diyor hırsız ne yaptı? Diyor ya Resulullah söz verdi bir daha gelmem dedi. Yalancıdır bir de gelir. Ebu Hureyre bakıyor üçüncü gün bir de geldi. İkinci gün tutuyor. Üçüncü gün Resulullah diyor bir de gelir. Üçüncü gün yakaladı onu. Dedi bu sefer sana Resulullah'a vereceğim. Hiç çalan yoktur. Ne dedi? Verme beni. Ben sana bir şey öğreteyim fayda. Nedir fayda? Dedi her yatarken Ayetel Kürsi oku şeytan sana sabaha kadar gelemez, yaklaşamaz. Ebu Hureyre saldı onu. Dedi ne oldu Ebu Hureyre? Bugün geldi ya Resulullah böyle dedi saldım. Dedi doğru diyor ama yalancıdır kendisi. Sadakaka ve huve kedub. Gördün mü? Biz de bugün de o şeytanın şeyinden faydalanırız. Ayetel Kürsi oku. Sil üstüne sabaha kadar gelmez. Bir de diyor hocam okuyorum ben sabaha kadar de rüyalar görürüm, uykum kaçıyor. İnanarak okuyacaksın. Ebu Hureyre gibi okuyacaksın. Kalp huzuruyla okuyacaksın. Allahu Teala'nın ilacıdır üzerine süreceksin bunu. Ama sen okuyorsun kafan ayrı yerdedir. Sanki bazen insan mesela derler bu bardağı götür oraya. Götürüyorsun, koyuyorsun bilinç altında götürüp getiriyorsun ama anlamıyorsun. O kadar meşgulsün. Ki bir günde her çeşende telefon yürüyor, dünyadan haber yoktur. Böyle okusan tabi kabul olmaz. Evet. Bu arkadaş eğer o alimlerden ölçülerle ilim alıyorsa bunun hakiki ehl-i sünnet motoru budur. Onları sen dinleme. Onlar zahiridiler. Onlar Ehli sünneti temsil etmiyorlar. Hakiki ehli sünneti temsil eder. Biz her çeşit ehli sünnettir. Bu şemsiyenin altındadır. Bunların hatalarını, hesaplarını teraziye bırakın. Siz Rabbil Alemin değilsiniz. Siz kazı değilsiniz. Devlet sizin üzerinize kadı koymamış. Bakın alimler gelmiş, ehli bid'atine diyorlar. İşte sadece bid'atini belli ediyorlar. Yani bu kadar büyük alimlerden sonra büyük alimler gelmiş, onların hatalarını demişler ama hüküm vermemişler. Bu ehli bid'attir, bundan almayın dememişler. Ne kadar adam hata içtihaden hata yapmış. Ha, kime diyersin bunu? Burada da karıştırıyorlar. Bir de mezhebini bid'at üzerine koymuştur. Mesela diğer fırkalar gibi, sapık fırkalar gibi, evet bunlara diyersin ama bir tane ehli sünnettir. Dört imama mensuptur, hata yapmıştır. Velev ki hatası da çok olsun. Evet o kardeşi tebrik ederiz.
Bu sorusunun son kısmı vardı hocam. Sizin istifade ettiğiniz bir Eşari Maturidi alim var mı?
Evet var tabi. Yani zaten bu soruda da o da çıkıyor ortaya. Ben bunu tavsiye edersem tabi ben de yapmışım. Benim birçok hocam mesela Mahmud Garip Ezherlidir. 1970'te Irak'a geldi. Ta 80'e kadar 10 sene biz ondan faydalandık. Eş'aridir. Hatta sigara içerdir. Derdik hocam derdik sigara halaldır ya haramdır. Derdir espri yapardır. Mısırlar biliyorsun bu konuda hafif tutarlar işi. Diyor ki sigara halal ise biz içiyoruz. Haram ise de biz onu yakıyoruz. Hatta bunun için demiş Akif. Akif büyük adamdır biliyorsunuz. Ama sigara müptelesidir. Sigara müptelesidir. Akif'e kimse laf yetiştiremez. Yok 40 fırın, 80 fırın ekmek yesen onun karşısında duramazsın. Seri cevabıymış Akif. Meşhur imiş. Bir arkadaşı istiyor desin ya hocam sen bu kadar şairsin, ehli takvasın. Sigara sana yakışmıyor. Korkuyorlar ondan. Çünkü lisanı çok şeydir. Kimse onun önünde duramaz. Bir de heybetlidir. Bir tane gelmiş demiş detaylı yollardan ben diyeceğim onu. Demiş ki hocam demiş ben bir rüya gördüm. Ne gördün? Demiş gördüm bir bostanda yürüyorum. Böyle her yer bitki, güzel, çiçek, her çeşit böyle dalgalanıyor, mis gibi kokuyor. Birden gördüm sanki Rabbil Alemin dediler tecelli etti. Hepsi Allah'a secdeye kapandı diyor. Bu bitkiler, bu çiçekler, bu ağaçlar. Diyor bir ağaç gördüm tütün secde etmedi. Vay dedi kafir, getirin yakayım onu dedi.
Anlatabildim. İşte öyle yani. Tabi bizim hocalarımız vardır. Mesela çok böyle yani çok da olmasa ama bizim bazı hocalarımız vardır Irak'ta özellikle. Hatta Hanefi mezhebinde mutaassıplar vardır ama biz gidip onların yanında Hanefi fıkhının metnini okurduk. Mesela Arapçada adam cahil şeriattan tasavvufta bid'ate aşırıya gitmiş ama Arapçada süperdir. Ben onu bal arısıyım. Arapça ilmini ondan alırım. Bakın bütün imamların siyerine bakın. Bütün imamların, mesela İmam Zehebi'nin siyerine bakın. Mu'cem şuyuhunda binlerce alim var. 1000 taneden fazla alim var. İlim talep etmiş. Birçoku Muteziledir, Eş'aridir, Maturididir, bilmem nedir. Onlar demedi bunlardır. Her çeşin dalından aldı. Onun için bir tane de bir ilim var ise ondan alınır arkadaşlar. Biz de aldık, alacağız. Şu anda da bilsem bir tane, mesela bir tane kıraatta uzmandır. Ama akidesi bozuktur, itikadı bozuktur, bid'at, hırafat ehlidir ama Kur'an kıraatında süperdir. Ben gidip onun dizinin altında oturmam. Bir tane usul fıkıhta, bir tane fıkıh metni okudur. Benim ne işim kalmış? Bozuk tarafını almam. Ben itikadı okumam yanında. Ha okurum ne zaman? Ben kendi dört imamın itikadını bildikten sonra, bakın dört imamın itikadını bildikten sonra, hakim olduktan sonra giderim Eş'ari itikadı nedir? Bir Eş'ari imamının yanında okuyabilirim. Neden? Şerri bileceksin, içine düşmemek babıyla. Bu da kimin metodudur? Ha? Muaz ibn Cebel. Diyor Resulullah'tan her çeşit hayri sorardı, ben şerri sordum. Hatta içine düşmüyor. Bir mahsuru yoktur. Evet. Biz bal arısıyız arkadaşlar. Kısacası mümin bal arısıdır. Hele ehli sünnet süper bal arısıdır. Evet.
Salih ikinci hoca sayılabilir mi?
Evet, Salih İkinci Hoca yani bizim hocamızdır. Yani adam lügatte imamdır. Benim dostumdur, kardeşimdir. Ta 1988'den Salih İkinci Hoca'yı tanırım. Adam tasavvuf camiasına mensuptur. Ama aklı selimdir de. Adam hakkı gördüğünde ittiba ediyor. Salih Çinci Hoca Türkiye'de az nadir yetişen. Bir günde ben size söyleyeyim. Salih Çinci Hoca mesela Arapçada, nühu belagatta dünyada tek imamlardan birkaç tane var ise birisidir. Çok az bir el sayısı kadarı var. Belagatta pişmiş, yetişmiş Salih Hoca birisidir. Bu adamın gidip ayağını öpmek lazım. Bu ilimde ilim almak lazım ondan. İtikatta adam diyor ben eş'ariyim. Ama at gözlüğü takmamış. Haşa ondan. Ne yapıyor? Eş'arileri bile tenkit ediyor. Burada eş'ariler hata yapmış. Ben bu adamdan adaleti, güzel tarafı alırım. Bizim çok dostumuzdur. Biz geliriz yanına, ziyaretine gideriz, ziyaretimize gelir. Şeyh Salih Hoca. Kitaplarından faydalanırız. Benim elimde ölçüm var. Ben ölçüme göre alacağım. Her mümin öyle olması lazım. Bir mümin bugün de ben selefiyim diyorsa daha evledir onun için bütün Müslümanları sevsin, bütün Müslümanlar da sevsin. Bugün tersi olmuş. Selefiler kimseyi sevmiyorlar, kimse onları sevmiyor. Bu nedir? Telefiliktir. Selefilik değil. Her çeşit seveceksin. Tam tersine adalet kullanacaksın. Resulullah'a geliyor, ey Muhammed buradasını çekiyor. Adaletli dağıt. Bu adaletsizlik kokuyor burası. Buradası mübarek sallallahu aleyhi ve sellem'in iz bırakıyor. Verin gitsin diyor. Biz bu peygamberin mensuplarıyız. Hele selefi diyorsan, he? Selefi diyorsan bu adamı bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e uyacaksın. Bu davranışa uyacaksın. Selefi değil elinde kaşa. Aynen Yahudiler gibi. Biz Allah'ın seçkin kullarıyız. Elinde kaşa bu bizdendir, bu bizden değil. Sana kim kaşayı verdi? Sen nesin? Çapın nedir? İyidir. Büyük selefiler bunu yapmış mı? Yapmamış. İmamlar yapmış, yapma. Bugün de selefi diyen imamları, alimleri bizim Şeyh Bin Baz, İbn Useymin, Şeyh Albani bunu yaptı mı? Yapmadı. Şeyh Albani ki diyorlar en şedidleridir. Yapmadı. Ama alimlere reddederken demedi bu alim böyledir, böyledir, böyledir. Hep tartıştı. Şeyh Albani en büyük tartıştığı alim kimidir? Akranı Abdülfettah Ebu'l-Gudden Şamlı. Allah rahmet eylesin. Kişisi de geçinmiş. Ona reddiye verirken şahsına vermedi. Fikrine verdi. Hüküm indirmedi üzerine. Demedi bu bid'atçıdır, ateşte yanar filandır filandır. Bu fikri dedi yanlıştır. Fikir tartışması. Ehl-i sünnete bu yakışır. Onun için İmam Şafii bir taneyle tartışıyor. Gece sabah namazında bakıyor adam biraz böyle yüzü surat asmış. Hemen namazdan sonra gidip tutuyor. Ya diyor olabilir bir konuda anlaşmadık ama biz kardeşiz. O da ne diyor? Büyük alimdir diyor. Vallahi diyor Şafii'den akıl adam görmedim diyor.
Akıl adamdır. Bak gördün mü? Şeytana yol açmadı. Evet. Ehli sünnet, hakiki selefi, hakiki dört imamın izinde giden ehli sünnet hüküm vermez. Hüküm fiile veririz. Vermemiz vaciptir. Ama o fiili şahsın üzerine indirmez. O alimlerin işidir. Mahkeme kararı lazım. Alimler toplansın, mahkeme versin. Biz onunla sorgulu değiliz. Biz onları da severiz. Onlara dua ederiz. Biz kafirler için dua ederiz. Kafirlere Allah hidayet versin. Bütün kafirler cehenneme girse biz bir şey kazanmarız. Hepsi de cennete girse bizim cennette yerimiz daralmaz. Biz insaniyete hidayet gönderilmiş diye, rahmet gönderilmiş diye onların o peygamberin uzantısıyız. Bizim davamız budur. Ben her çeşidi seviyorum. Nürcüsüdür, Süleymancısıdır, Mahmud Efendisidir. Hepsini seviyorum. Hepsi benim kardeşimdir. Mümindiler, Müslümandılar bunlar. Ama hataları var ise söyleriz. Derece derecedir hatalar. Biz bunları hepsini seviyoruz. Bunlar bizim kardeşimizdir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Sen dört tane merdiven altında otur. Sanki devlet kurmuşsun. Olur mu ya? Bugün de bakın çifir, tek yumruk. He? Dinli, dinsizi, dinlisi, Yahudisi, Hristiyanlı, ateisi, komünizi, Çinlisi, ne bileyim Buzisi, Hindoksu, Rafizisi, he? Ali, Hazret Ali Allah'tır diyeni, dürüsü hepsi bir olmuş mümine, Müslümanlara, ehl-i sünnete vuruyor. Sen de gelmişsin valla burada kendi mindiğimiz dalı kesiyoruz. Bu yanlıştır. Selef davası bundan beridir bunlardan. Bunları kimse dinlemesin. Bunlar bir de bunları tut içlerinde çıksın bir tane hangi icazeti var bir tanesinin. Hangisi bir alim dizi altında oturmuştur? En iyileri, en iyileri gitmiş 4 sene üniversite okumuş. Sen gittiği yoldan biz dönüyoruz. Üniversitede ne ilim var? Aydın olursun. Üniversiteden ne zaman alim dönersin? Evet, hem üniversitede okursun hem gidip gece gündüz uyumadan alimlerin dizleri altında metin okursun Medine'de. Yani Ezher'de. Ama böyle gittin diplomada, bir günde ilahiyatta da diploma alıyorlar. Ne öğrendin? İşte kaşayı aldın eline, kralcı oldun. Yani de onu bid'atçı, bu bilmem neci, o bilmem neci, ümmete fitne saldınız. Evet. Ehli sünnet metodu değil arkadaşlar. Ehli sünnet her çeşit sever. İbn Teymiye hiç kimseyle düşman olmadı. Demiyorsunuz bizim imamımız İbn Teymiye'dir. İbn Teymiye'yi Sultan dedi gel İbn Teymiye dedi noktayı koyacağım Şam'da. Yani seni içeri atacağım. Yani gel bunlardan tartış. Sen haklıysan bunları içeriye atacağım. Kabul dedi İbn Teymiye. Tartıştılar. 3 mezhep, 4 mezhep. İbn Teymiye mezhepsiz suçluyorlar. Halbuki İbn Teymiye Hanbeli'dir. 4 mezhep geldi. 4 mezhebin müftüsü Şam'da İbn Teymiye'ye karşı durdu. İbn Teymiye raviler diyorlar ki bu var. Bezzaz'ın kitabında var bu. Raviler diyorlar ki İbn Teymiye diyorlar Hanefi alimi müftüsü, Şam'ın Hanefi müftüsü yani Maliki müftüsü diyor böyledir diyor hayır sen yanlış nakliyorsun. Bu mezhebinde mercuhtur, racih olan mezhebinde senin budur. Adamın mezhebini düzeltiyor. Hemen talebeler kitapları karıştırıyorlar. Bakıyorlar İbn Teymiye'nin sözü doğru. Öyle oldu ki sabaha kadar tartıştılar. Sultan dedi tamam. Sen haklısın. Sustular, cevap veremediler. Dedi emret. Sen gel yanımda otur. Emret bunlar hepsi mahpushaneye atın. Ne yapıyorsun dedi. Bunları mahpushaneye atsan İslam dinini kim öğretir bu millete? Demedi bunları at ben tahtımı kurayım, köşkümü kurayım. İbni Ebi Davud gibi. Ma'mun'a ikna etti, mutezili oldu. Bütün imamları öldürtürdü. Yani attı içeri, İmam Ahmed de içeri atıldı. Ne oldu? Sonra kendisi geberdi. Siz de aynen İbni Ebu Davud cemaatindensiniz. Biz diyoruz doğruyuz, karşı tarafı yok ederiz. Olur mu böyle? Biz rahmet gönder. Beni Allah kurtardığı gibi itikadında inanıyorsam başkalarını da kurtarsın gidip onları tebliğ edeceğim. Nasıl beni dinleyecek? Sevmese, güvenmese. Önce sevgisini, güvencini kazanacağım. Sen buradan onlara bid'atçıysa onlar gelip seni sevmezler. Ha onlar sana deseler, sökseler sen aynen meyveli ağaç gibi ol. Onlar sana taş atsın, sen onlara meyve gönder. Meyve veren ağaç taşlanır. Sen doğruysan taşlasalar sen onlara meyve gönder. Evet. Allah yar ve yardımcımız olsun. Doğru yolu göstersin, ona ittiba etmeyi bize nasip etsin.